Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya karşınızdayız. Önceki videomuzda bir tane ayı gibi bir şey çekmiştik. Gözleri kırmızı oluyor, o ikinciydi. Artık Slenderman'le konuşacağız.
Ve onun oyununu oynayacağız.
Aynen, iki tane yapacağız bugün. Bugün size özel yapıyoruz iki tane. Şu anda saat kaç? 11, 11.30 tam.
Evet.
Tam 11.30.
Tartuk mu? First Ups mı?
Akşam 11.30 saat ve size çok böyle sadık duyuyoruz. Alttan da bize abone olun lütfen Haktan Ertaş'a.
Evet.
Şeyde beni ismi neydi onun? Hüseyin Can. Onun da YouTube'sine abone olabilirsiniz. TikTok'a YouTube. Haktan da YouTube'la TikTok'una abone olun. Kısaca sizi seviyorum ve başlayalım hadi.
Ve başlayalım diyorum. Hemen reklam olur mu be? Evet, başlayalım.
Aynen, başlayalım artık. İlk dakikadan 20 saniyelik geliyor.
Dur, ilk önce durun.
Stars yapalım stars.
Durun. Anam zaten kulağım sikildi.
Yeşile bas.
Kulaklığını çıkardım mı?
Slenderman.
Hello.
Slenderman. Yer kafalı. Ananı sikeyim. Lan. Lan kodumun çocuğu aç.
Kapalan suratımı sikeyim.
Ha, kodumun.
Bir dakika arkadaşlar. Allah Allah. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şimdi mesajlaşacağız.
Şimdi ne yazalım? Hello good morning, nasılsın diyelim. Ne yazıyor?
Ve Borg genau van im arm.
Evet. Yok, telif yaptım.
Seni öldüreceğim falan yazıyor. Çık oğlum, benim İngilizcem yok.
Oh my god. Slenderman for I. You bad. No to jump.
Ay, oğlum yalanmış lan işte. Çık. Yalanmış.
Sakın böyle oyunlara gitmeyin.
Aynen.
Bir dakika. Star diyelim.
Üsttekine, en üsttekine, en üsttekine.
Hı, hı.
Çık bir.
Evet.
X'e bas. Bas en üstte. En üstte. En üstte.
Hı.
Abi aç.
Alo, good morning teacher.
Alo. Alo. Amına koyayım oğlum bak teacher meacher deme.
Sus lan. Arkadaşlar telif yiyoruz.
Küfür diyor, küfür, fuck you diyor galiba. Ananı sikeyim, kafası olmuyor.
Küfür etme oğlum, sıra dolar diyecek video.
Biple bak burada be.
Siktir.
Oğlum bu ne biçim bir şey?
Bir dakika. Evet. Devam ediyoruz.
Diğerleri.
Boşver onu. Oğlum sikerim arkadaşlar diğer.
Oo. Oyundan sıkıldık. Mantıksızdı ya.
Evet.
Çok mantıksız bir şeydi. Şimdi diğerine geçtik.
Hep bunun yüzünden.
Benim niye yüzümden?
Sen oynayalım dedin ya.
Bu hisset. Oğlum bir de bir reklam çıkmaz. Evet. Neymiş bu?
Amca bu.
Oo araba.
Dur lan ne diyeyim?
Orada da
Git bin.
Bir dakika.
karşıda da ev var.
Evet. Dur lan. Kamera bozuldu. Bizim şey var mı? Yapma lan.
<laughs> Şimdi fark ediyor. Arabaya bin arabaya.
Bok binin arabaya.
İçeride seks yapalım.
Dur. Lan o ne?
Göt.
Sen traktörü katıyor musun?
Ha?
Biz burada da bir şey bulacağız galiba.
Oradan bir şey çıkarsa altıma sıçar.
Onu amca oradan bir şey geçti.
Çık olmuş.
Ha şuradan bir şey geçti.
Slenderman. Oynayayım bakalım.
Hep Slender Man oyunu oynuyoruz.
Hı.
Karşıya bir şey var.
Ne? Dur oraya gidelim.
Slenderman mi? Ev gibi bir şey.
Evet. Hello, good morning.
Glass. İngilizcem zayıf ama İngilizcem 10 oluyor nedense. Kıyak mı yapıyorlar, ne yapıyorlarsa.
Burada bir şey görmüştüm ha. Ne diyor?
Sikim. Bu ne lan?
Hayır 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 sikerim.
Sandım arkada.
Hayırdır lan?
Geliyor geliyor.
Gel bu.
Hayır.
Sen orada bekliyor mu sandın?
<laughs> Orada bekliyorsun. Geliyor mu? Defolmuş. Benim oyun oynadığımda çok ellerim terliyor. Ondan sonra ekranda ıslanıyor. Nedense.
Kusura bakmayın.
Bak bakayım amca.
Sen ayak sesleri alıyor mu?
Amca bak bakayım geliyor mu?
Sol tarafında.
Hı.
Git eve.
Ben kaçıyorum buradan. Öyle.
Kaçma oğlum, git.
O odayı gördüm. Oraya gideceğim. Kamera uzamıyor mu bizim?
Sandım ben yanına git.
Bunları internete mi atacağız?
Orada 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 bak bak.
Otobüs o. Ağaç oğlum.
<laughs> Evin üstünde ağacın ne işi var?
<laughs> Ben nereye gideceğim?
Git Slenderman'ın yanına ya. Slenderman zaten.
Oğlum geliyor.
Selamlaşırız.
Nasıl geliyordu? Bir görsen.
Oyunu ilk oynayışımız.
Böyle yavaş yavaş.
Bir ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sorarız. Derdin ne abi diyor falan.
Hani bizi öldürsün.
Öldürsün yanından değerli mi?
Ölü şey kelimesi nasıl? Bilmiyoruz.
İşte ilk defa oynuyoruz ya, ondan diyor.
Oğlum böyle.
Bir ölelim diyor.
Ha, böyle.
Geldin mi? Slenderman baba.
Gidelim oğlum Slenderman'ın yanına bir.
Nereden bulacağız? İnşallah çıkar.
Git oraya, o yanda.
Orada mı?
Şu anda sol tarafta. Şu evin arkasında.
Ama Slenderman'in biliyorsunuz sihirli güçleri var.
Yanlış.
Ekrana karıncalandırıyor yavşak. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Cansınız. İyi ki varsınız. Hadi oğlum gel.
Ben acaba o evde, oradaki evde.
Otobüs otobüs. Oğlum her şeyi ben mi söyleyeceğim lan size? Telefon şu anda patlayacak elimde.
Sol tarafa git.
Sesler alıyorum dur.
Bak orada mavi bir şey var.
Şu evin arkasında. Aynen dümdüz ya.
Bak şurada amca.
Aha bak.
Görüyor musun?
Biz burada çıkmış değil mi?
Hı hı.
Aha aha, bu da ağacın arkasına kaçtı.
Hı.
Arkanda şu anda.
Hı, korkutmayın lan. Yoksa ben bu eve girdim.
Bak bakalım o yana. Aha orada.
Bak orada karşıda.
İşte oğlum orada.
En son ben nereden gelmiştim?
Burası.
Anam!
Amına kodumun çocuğu.
Gel lan gel.
Git bakalım üstüne.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben size ona diyorum.
Bak.
Lan.
Of, bu çocuk gözümüzün önünde verecek.
Amca valla bak. O kayboldu ya.
Sezgin tak.
Her an önünde ya da arkanda olabilir. Seni tutabilir.
Amına koyayım.
Çünkü onun sihirli güçleri var.
Slenderman. How are you?
How are you too? Good morning class.
Help man.
İngilizcesi olan varsa çevirsin. Bilmiyorum.
Help.
Fuck you. Tek bunu biliyorum.
My master. Fuck you man.
Yok anasının nikahı. Ne dedi? <laughs>
Yapma. Korkuyorum, dur bak şunu alsan giderim de ödümüz kopsun. Sezgin yapma bak. Hastasın.
Hasta mıyım? Bana koyayım bak.
Esniyorsun olsun, olsun ya.
Esniyorum. Hasta mı oluyorum?
Bu ne?
Uykum geldi. Bak gözlerim şişti.
Aa zıplıyor mu? Sezgin zıplıyormuş.
Ay valla. Ay Slenderman'ın kafasına zıplayan siksin bizi. <laughs>
Hakikaten gerçekten kafasına zıplayalım böyle.
İnşallah önümüzde belir. Git o kuleye doğru.
Ama neredesi ya? Saçma sapan oyun.
Help class.
Slenderman kulesine git. Aa orada.
Slenderman'ın kulası. Kulası.
Sol tarafta.
Kulası neredesin kulesi? Ama az önce geliyordu. Önümüzde yok oldu adam.
Ha bak kule orada.
Gördüm kuleni. Lan. Bir dakika.
Vay.
Elma. Cappuccino. Elmaço.
Oğlum oradan nasıl çıkacağız?
Hani gelmiyor bu.
Valla bak Bilal abi bak.
Help class, help class, help class.
Bilal abi başkası sandım amına koyayım. Aha orada.
Hani.
Orada.
Aynen git üstüne.
Oğlum ağaç o ya, ağaç, ağaç oğlum. Almayın var her şeyi.
Ama mezarlık var orada.
Al kaybol kayboldu.
Amca mezarlık var.
Hava sıcak hava. Ayrılın bakayım benden. Şu an stresliyim.
Oğlum nerede lan?
Bizim amacımız ne şu an? Hemen hikayeyi topladık. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir şey yokmuş. Geç lan şuraya. Ama kapatur kutur kapat kapat kapat. Bu ne oğlum?
Elma.
Salatalık.
Kaçak çay. Elma çay.
Acaba biz bir şey mi bulacağız? Ne yapacağız?
<laughs>
Kap kap. Kap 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 kap.
Oğlum çık lan silendirme.
Bu da cüce yanımızda oturuyor.
Korkak silendirme.
Ananı sikeyim silendi mi?
Hepsinin ağzı kokuyor şu an. Bizim otobüs.
Kim sarımsak yiyorsa ta onun amına. Yiyeyim. Sarımsak yiyin. Sağlıklı. Ben yemiyorum.
Bizim otobüs.
Sevmiyorum sarımsak. Ama siz yiyin çocuklar, sağlıklı.
Bizim otobüs.
Haktan sen yiyor musun sarımsak?
Yemiyor.
Arabanın arkasında.
Hı?
Yemiyor.
Ama sen bir arabaya bakar mısın?
Bence yememiz lazım. Çok sağlıklı bir şey. Akşam dinlemize Slenderman ve Momo gelmez. Sarımsak yiyin.
Ses duydun mu? Hı, değil.
Ne?
Oyunun ses geldi.
Ben sarımsak yemiyorum.
Ben duydum.
Mesela önüme Slenderman geliyor. Ben de diyorum yavşak.
<laughs>
Koyun da yumuşak yumuşak diyorum.
Şu evlere gidelim bakalım.
Ev değil ki orası. Robot.
Doktorla alakalı bir kelime bulsana. Mesela ben bir kelime buldum doktorla alakalı.
Şarjımız bitiyor.
Doktor popoma iğne vurdu.
Ondan sonra doktoru dayak attı.
Sağ sola bakalım.
Korktu lan bizden.
Gideceğim ben bu Enes. Aa, Enes diyorum ya.
Anlamıyorum.
Enes Batur. YouTube budur. Enes Batur. Çılgın çocuk Enes Batur.
Dur.
YouTube budur Enes.
Oğlum keşke öbürünü yükleseydik ya. İşte korkunç değil lan.
Keşke sana dedik.
Oğlum hep aramayı yüklet, aramayı yüklet, al sana yüklettik.
Silelim mi?
Hem videodakiler de görsün diyeceğiz. Bir şey bildirimlere yazınız.
Oğlum gel gari Slenderman.
Abone olduktan sonra bildirimleri de açınız. Yorumlara yazınız lütfen. Ne oyun oynamak istersiniz ya da bizim ne oynamak istediğimizi size gönderelim.
İlk yorum yazana ondan mesajlaşacağım.
Aynen. Bir tane de hediyemiz var.
Numaramı vereceğim.
Elma. <laughs> Bir de tespih.
<laughs>
Şu yeşil benim.
Oğlum
Harbiden bir hediyemiz var. İlk mesaj gönderene.
hala gelmiyor oğlum.
Bir iPhone X Pro.
Arkadaşlar yalan söylemedim. İstanbul'da oturmuyoruz. Bayındır İzmir'de oturuyoruz.
Sen İstanbul'da mı oturuyorum dedin lan?
Şaka yaptım şaka.
<laughs> Ama
Abi nerede oturuyorsun? Abi nerede oturuyorsun dedin.
benim kullanmadığım
Ben de İstanbul'dan attım gari.
bir tane telefonum var.
Ananı avradım.
iPhone X Pro, ananı sikeyim.
Adını sikeyim senin ya.
Yüzsüz.
Şimdi mi geliyor?
Bak bizi kovalama, sana iPhone X Pro'yu veriyorum. Şaka yapıyorum şaka. Size vereceğim size.
Çok güzel bir uygulama bu.
İlk mesajı kim atarsa ilk
Canım sıkıldıkça ben.
Kaç dakika oldu? 13 dakika. Az daha.
Tamam bir şey olmaz ya.
Bir dakika. Çıkalım.
Koptu.
Aman pardon ya.
Koptu. Evimizi siktiler.
Ara fena fena bak. Ultra. Palay.
Her saniye önümüzde.
Yandık yandık. Ne yazıyor orada? Bir dakika. Her defasında böyle. Şu an. Şu an ne demek? Amacımız ne bizim ya?
Ölmemek. Kaçmak.
Sabaha kadar beklemek mi? Sallanıyor diyorsun abi.
12 saat bekleyeceğiz mi lan? Sabaha kadar diyorum.
Senin ben ananı avradım.
Aa Haktan o ne?
Hiçbir şey yok.
Bak şu.
Bulmuş.
<laughs> Nah çekiyorum. O pişi mi bu?
Benim dilimi gördünüz mü?
Bak Haktan'ın dili.
Burnumu gördünüz mü?
Haktan'ın dili.
Ses yine burnu. <laughs>
<laughs>
Hayır lan. Sen kime şaka şaka yapıyorsun?
Amca ben Hasan Can'a video.
Otobüs sen hayırdır lan? Taşak sağladım bana.
Amca sana bir şey söyleyeceğim.
Üstüne çıkarım şimdi.
Biz Hasan Can'la video çekerken
Tamam sus anlatma. Hop anlatmayacaktım.
tam bir çıktı konu.
Tamam sus.
Bir çıktı. Bir attım yazdı. <laughs> Telefon yere yapıştı.
Hop.
<laughs>
Kaşıma bacağına indir bacağını şuradan, bacağını sikerim şimdi. Tövbe estağfurullah, kusura bakmayın. Bacak tiki var bu çocukta.
Bacak çekmiş. Yalan. İnanmayın.
Oğlum bizim anahtar bulmamız gerek yok mu? Otobüsten kaçalım buradan. Benzin mi bulacağız yoksa?
Haktan anahtarı var ya. Ta götüne girsin. <laughs>
Allah Allah.
Evet Allah Allah. <laughs>
<laughs> Anahtar mı sokuyorsun oğlum?
Aynen Allah Allah.
Bir dakika durdurayım. Size bir yeni oyun seçeceğim. Dur lan.
Aynen. Ne oynayalım?
Ağzını sikeyim.
<laughs>
Ben yapacağım. Beni getir. Beni getir. Hadi beni.
Ay tamam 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 oğlum.
Hadi hadi. Hadi bir kez.
Hayır oğlum tamam. Seyirciler kızıyor. <laughs> Sen niye böyle yapıyorsun
<laughs>
Az büyüt.
amına koyayım?
İki kişilik mi bu?
Hayır.
Başla. Kulağım. Kulağım.
Nasıl bir şeymiş?
Kulağım.
Lanet.
İn in. Biz bunları geçtik. Bunları kaldır.
Güzel bir şarkı aç.
Ya bunlar kalmıştı.
Sesi fulle.
Takma lan. Takma.
Sesi aç.
One. Go. Hadi başlayalım. Tuşlara basmamız lazım. Hıp hızlı. Ha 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 ha. Akıllı ol bebeğim. Tuşlara hızlı basmamız lazım. Çok aşağı.
Hep beraber.
Çok yaşa. Oğlum hapşur hapşur durma. Hapşuracaksan dışarıda hapşur.
Adam götten alışır. Hemen alırım.
<laughs> Ne diyorsun sen?
<laughs> Bam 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 bam. Bam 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 bam. Fiko bam fiko. Ve finish.
Geçtim mi?
Bitti yani.
Geçtim mi?
Abi bunun ikincisini yüklesene, ikincisi daha güzel.
Bir dakika. Hoşça kalın, video bitiyor.
Allah'a emanet. Bir dakika.
Beni göster, beni göster.
Bir dakika bana gösterir misin? Lütfen alttan abone olun. Elmaço. Alttan abone olun. Buraya da kart bırakacağız. Alttan abone olun. Enes Batur abone olun. Hüseyin abone olun. TikTok'tan bize abone olun. Ve bildirimleri açın lütfen. Ve ilk başta söylediğimiz gibi ilk yorumu atan iPhone X Pro'yu kazanacak. Hadi.
Göster.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Cappuccino. Kaçak elma.
Cappuccino. Gel gel gel.
İzleyelim. Kaç dakika?
Özür dileriz. Bir dakika, şimdi bitiriyoruz.